Bu videoda sinematik evrenlerde yer alan en güçlü yirmi ejderha için bir güç sıralaması hazırladım. Şimdiye kadar karşımıza çıkan eşsiz ve benzersiz bu yaratıklar hakkında detaylarla dolu bir video olmasını istediğim için bu konsepti devam ettirdiğimi biliyorsunuz. Özellikle iki bin yirmi beş yılında ejderhaların bollukta yaşadığı bir serinin live action filmleri başlayacak. Bunu da göz önüne alacak olursak şimdiye kadar hangi ejderhaları gördüğümüzü de şöyle bir tekrar hatırlatmak lazım. Ancak videoya başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. yirmi numara Khaevis.
Where are you hiding?
Damsel filminde karşımıza çıkan bu ejderha son derece zeki ve konuşkan bir canlı olduğu halde küçük bir boyuta sahipti. En azından bir ejderha için son derece küçük olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaklaşık on metre uzunluğu olan bir ateş ejderhasıydı. Listede bunun kadar küçük olmasına rağmen daha fazla özelliğe sahip olan başka bir ejderhadan da bahsedeceğim. Ancak sırf zeki bir ejderha olduğu için listeye eklemek istedim. Zaten görünüş olarak klasik ejderhalardan ziyade sanki antik Mısır'dan çıkıp gelmiş bir canavara benziyordu. Ateş gücünün yoğunluğu daha güçlü olsaydı ve yüksek hızlarda uçabildiği gösterilseydi belki listede daha iyi yerlere koyardım, ancak şu anda listenin sonu bence gayet ideal. on dokuz numara Dreamfyre. Açık konuşmak gerekirse bu seride yer alan ejderhaların güçleri ve özellikleri dışında çok fazla şeye hakim değilim dostlar. Bu nedenle sadece ejderhaların boyutlarından ve namlarından bahsedip geçeceğim. Ejderhaların boyutları ve yaşı bu evrende aralarındaki güç dengesi açısından son derece önemli. Mesela yaşlı bir ejderha için otuz metre uzunluğa sahip olmak iyi bir şey değildir. Ancak genç bir ejderhanın otuz metre olması ileride daha da büyüyebileceği anlamına geliyor. Genel olarak Dreamfyre yaşlı bir ejderhaydı ve otuz metre uzunluğa sahipti. on sekiz numara Meleys the Red Queen. Kızıl Kraliçe olarak da bilinen Meleys dişi bir ejderhaydı. Seride yer alan diğer ejderhalar kadar büyük olmasa da kırk sekiz metre uzunluğa sahipti. Karakter biraz yaşlı ve tembel olduğu için listede geriye koymam gerektiğini düşündüm. on yedi numara Caraxes.
Lord of the Seven Kingdoms and Protector of the Realm, do hereby name.
Kırmızı pulları nedeniyle kan solucanı olarak da bilinen bu ejderha kırk iki metre uzunluğa sahipti. Yapısı diğer ejderhalardan biraz daha farklıydı ve ayaklarında bile kanat detaylarına sahipti. on altı numara Vermithor.
Yaklaşık altmış metre uzunluğa sahip olan bu ejderha bronz öfke olarak da biliniyordu. Diğer pek çok seride yer alan ejderhaların aksine bağ kurabilecek ve eğitilebilecek kadar zekiydi. on beş numara Vhagar. yetmiş altı metre uzunluğa sahip olan Vhagar son derece büyük ve ölümcül bir ejderhaydı. Tüm ejderhaların kraliçesi olarak biliniyordu ve sadece alev gücüyle bile en dayanıklı zırhları eritebiliyordu. Ayrıca seride yer alan diğer ejderhalardan neredeyse iki kat daha büyük olduğunu söylemek doğru olur. on dört numara Rodan. Monsterverse'te Rodan, ateş iblisi Titan olarak Smaug'dan ilham alınan bir karakterdi. Her ne kadar eski filmlerde Rodan'ı görmüş olsak da sinematik evren tasarımı hazırlanırken Smaug'dan ilham aldıkları açıklanmıştı. Yaklaşık elli metre uzunluğa sahip olan Rodan'ın üç yüz metre uzunluğunda kanat aralığı bulunuyordu. Alev püskürtme özelliğine sahip olmasa da kanatlarından salgıladığı lavlar sayesinde her şeyi yakıp küle çeviriyordu. Rodan'ın sadece uçuşu bile yeryüzünü mahvetmeye yeterliydi. Ayrıca Rodan taktiksel ve zeka anlamında diğer titanlardan çok daha üstündü. on üç numara Ion Dragon. Godzilla'ya meydan okuyacak kadar aklını kaçırmış olan bu ejderha elbette hiçbir ekstra güce sahip değildi. Yani alev püskürtemiyordu ancak başka şeyler salgılayabiliyordu. Yaklaşık seksen metre uzunluğa sahipti ve fiziksel anlamda kendisine fazlasıyla güveniyordu. U S S Lowton isimli bir savaş gemisini parçaladı ve daha sonra gemiyi kilometrelerce uzağa taşıdı. Yani uçuş gücü ve fiziksel gücü dışında hiçbir ekstra özelliği bulunmuyordu ve büyük ihtimalle son savaştan sonra öldü. on iki numara Tiamat. iki yüz altmış metre uzunluğa sahip olan bu ejderha elbette bir deniz ejderhası olarak geçiyordu. Tiamat gezegende yaşayan en büyük enerji deposuna sahip olan Titan'dı. Ayrıca şimşek ve yıldırımları çekebilecek güce sahipti. Hem okyanusta hem de karada yaşayabiliyordu. Suyun içinde yaşadığı sürece Tiamat neredeyse yenilmez bir titandı. Yani Godzilla tarafından yenilmediği sürece öldürülmesi neredeyse imkansızdı. Ancak karada dört ayağı üzerinde yürüdüğü için oldukça savunmasız bir karakter olduğunu söylemekte fayda var. Bu nedenle havada uçabilen ateş ejderhaları onu karada yakalayacak olurlarsa Tiamat'ın hiç şansı kalmazdı. on bir numara Cannibal.
Seride Balerion kadar büyük olduğu bilinen tek ejderha Cannibal olmuştu. Vahşi ejderhalar arasında en büyüğü ve en yaşlısı olarak elbette listeye girmeliydi. Ölü ejderhaları ve yeni doğmuş olan ejderhaları yiyerek beslendiği için ona yamyam diyorlardı. Yaklaşık doksan metre uzunluğa sahipti ve bu da onu seride gördüğümüz en büyük ejderhalardan biri yapıyor. on numara Balerion. Kara Dehşet olarak da bilinen Balerion, House of the Dragon serisinde bilinen en büyük ejderhaydı. Balerion o kadar büyüktü ki uçtuğu zaman kocaman bir kasabayı gölgesi altında bırakabiliyordu. doksan bir metre uzunluğa sahip olan Balerion elbette diğer evrenlerde yer alan ejderhalarla asla boy ölçüşemezdi. Sonuçta bir binicisi vardı ve onun tarafından yönlendiriliyordu. Yani kendi kendine konuşabilme ya da bir orduyu yönetme kabiliyetine sahip değildi. dokuz numara Belloq Rosenblatt. Kaiju olarak bilinen kadim canavar ırkının kralı olan bu karakteri belki birçoğunuz Cartoon Network'ten tanıyorsunuzdur. Sonsuz bir hayatı olan Belloq, şekil değiştirme yeteneğine sahip olan acımasız bir şeytandı. Konuşabilen zeki bir ejderha olarak doksan iki metre uzunluğa sahipti. Hem iki ayağı üzerinde durabiliyordu hem de dört ayağı üzerinde ejderha formuna bürünüyordu. Klasik olarak alev nefesine sahipti ve son derece güçlüydü. Diğerlerine göre zeki ve şekil değiştirebilen bir ejderha olduğunu düşünecek olursak elbette daha yukarıda olması şaşırtıcı sayılmaz. Ve Cartoon Network'ta yayınlanan bir film olduğu için belki de sizlere bir nostalji yaşatmış oldum. sekiz numara Red Death. iki bin yirmi beş yılında vizyona girecek How to Train Your Dragon live action filmi ile birlikte Red Death'i yeniden görme şansımız olacak. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisinde yer alan bu kötü ejderha yüz yirmi iki metre uzunluğa sahipti. Elbette seride yer alan en güçlü ejderha değildi ancak ateş gücü anlamında Red Death kadar güçlüsü yoktu. Hem uçabiliyordu hem de kendi ejderha kovanının alfasıydı. Karakterin pek zeki olduğu söylenemez ancak fiziksel gücü ve ateş gücüne bakacak olursak diğer ejderhaları kahvaltı niyetine yiyebilir. yedi numara Bewilderbeast. Hazır iki bin yirmi beş yılında live action filmler başlamışken ilerleyen zamanlarda sinematik evrende Alfa'yı görmeye hazır olun. How to Train Your Dragon serisinde gördüğümüz en büyük ejderha olarak Bewilderbeast neredeyse yüz altmış metre uzunluğa sahipti. Üst vücudu son derece güçlü bir zırhla kaplanmış olsa da karın kısmı son derece zayıf ve ölümcüldü. Diğer ejderhalar gibi alev solumu özelliğine sahip değildi ancak buz nefesinin çok daha etkili olduğunu belirtmekte fayda var. Elbette diğer ateş ejderhaları için buz nefesini parçalamak ya da dayanmak çok da büyük bir sorun teşkil etmeyecektir. Bu yüzden genel olarak fiziksel gücünü ve hantal yapısını baz alarak daha yukarı koymam neredeyse imkansızdı. altı numara Night Fury.
How to Train Your Dragon live action filmiyle birlikte bir Gecenin Öfkesi'ni yeniden görme şansımız oldu. Gecenin Öfkesi hakkında daha önce detaylı bir video hazırlamıştım ve neden seride yer alan en güçlü karakter olduğunu sizlere açıkladım. Genel olarak Night Fury diğer ejderhalara nazaran son derece küçüktü. Ancak zekası ve alfalığı sayesinde serinin en güçlü karakteri olmuştu. Seride yer alan diğer hiçbir ejderhanın alev gücüyle eritemediği zincirleri tek bir plazma patlamasıyla delip geçtikten sonra ne kadar yoğun bir ateş gücüne sahip olduğunu hepimize gösterdi. Hızı ve aerodinamik yapısı sayesinde tamamen saf formundayken Night Fury eşsiz benzersiz bir ejderhaydı. Eğer hiçbir sakatlığı olmayan halini baz alacak olursak belki biraz abartı bulabilirsiniz ancak şimşeklere yön verebilen bir ejderha için bence gayet yeterli bir sıralama. Ayrıca bu listede yer alan diğer hiçbir ejderhanın süpersonik olabileceğini düşünmüyorum. beş numara Dragonstorm. on iki Iacon şövalyesinin bir araya gelip oluşturduğu Dragonstorm elbette listemizin olmazsa olmazlarından biriydi. Dragonstorm'un çok büyük silahları ya da ekipmanları yoktu. Cybertronluları oluşturan metalden yapıldıkları için koruyucu şövalyelerin de çok dayanıklı olduğunu biliyoruz. Dragonstorm üç başlı bir ejderha olarak her kafasından alev püskürtme özelliğine sahipti. Yaklaşık yüz metre uzunluğa sahip olan Dragonstorm boyut olarak çok büyük olmasa da gücü ve dayanıklılığı sayesinde listede önemli bir yere sahip olacak. dört numara Deathwing. Warcraft evreninde gördüğümüz bu ejderha, Orta Dünya'daki Smaug'un Warcraft karşılığı diyebiliriz. Yine çok zeki bir ejderhaydı ancak sadece ejderha olmakta kalmıyor, aynı zamanda insanoid formuna da dönüşebiliyordu. Ejderha formundayken yüz elli iki metre uzunluğa sahipti. Elbette sinematik evrende Warcraft'ın devam filmleri gelmedi. Belki hikaye devam etmiş olsaydı daha fazlasını görme şansımız olabilirdi. Genel olarak Smaug seviyesinde bir karakter ancak yine de sinematik evrende görene kadar şimdilik Smaug'un gerisine koyuyorum. üç numara Smaug. yüz otuz ya da yüz kırk metre uzunluğa sahip olan Smaug, Orta Dünya'da ortaya çıkan en güçlü varlıklardan biriydi. Hasar almaz derisi ve alev gücü sayesinde bir kasabayı yerle bir etmeyi başardı. Bildiğimiz kadarıyla şu anda Smaug'un tek başına savaşamayacağı bir ordu yoktu. Yani tek başına Smaug, Erebor'da herkese korku saçıyordu. Orta Dünya'da görünen son ateş ejderhası olarak elbette aynı zamanda türünün son örneğiydi. Smaug istediğinde sıvı şekilde yani lav benzeri alev püskürtebiliyorken istediğinde gaz şeklinde de püskürtebileceğini bizlere göstermişti. Ancak Smaug'u listede bu kadar yukarı koymamın sebebi sadece sahip olduğu güç değildi. Smaug şu anda dünyada yaşayan insanların büyük bir çoğunluğundan çok daha zekiydi.
Duyuları ve sezgileri o kadar gelişmişti ki en ufak bir şeyden bile olayın tümünü görebilecek çıkarımlar yapabiliyordu. Elbette bir ejderha olarak zaafları yüzünden aptallık yaptığı durumları da göstermişlerdi. Ancak sonuç olarak Smaug strateji yapabilecek zekaya sahipti. Erimiş altına batırıldığı halde hiçbir zarar görmeden dışarı çıkmayı başardı. Bir ejderha olarak yüksek sıcaklara dayanabilmesi elbette şaşırılacak bir şey değil. Filme göre konuşacak olursak Smaug'un çok saçma bir şekilde harcandığını düşünüyorum. Karşısında kara ok kullanan biri olduğu halde resmen gel beni vur diyerek üzerine uçması ve direkt olarak yara yerini vurdurması karakteri harcamanın en kötü yoluydu. İşte bu yüzden kendi gücü yüzünden gözü dönmüş olan Smaug biraz fazla egoist olduğu için zekasını altta bırakıyor ve telafisi olmayacak yanlışlar yapıyordu. iki numara King Ghidorah. Uzaylılar tarafından geliştirilen King Ghidorah, dünyadaki alfa titanları öldürmek ve geri kalanları yönetmek için gönderilen bir istilacıydı. King Ghidorah'ın da çok zeki ve son derece gelişmiş duyulara sahip olduğunu belirtmekte fayda var. King Ghidorah neredeyse yüz altmış metre yüksekliğe sahip olan üç kafalı bir ejderhaydı. Diğer ejderhalar gibi alev solumuyordu, bunun yerine yer çekimi kirişlerine sahipti. Ghidorah'ın derisini kaplayan pulları Godzilla'nın dünyayı delebilecek yoğunlukta olan atomik nefesine bile direnebiliyordu ve hiçbir şekilde zarar görmüyordu. King Ghidorah oksijen bağımsızlığına sahip olduğu için onu öldürmek de neredeyse imkansızdı. Bir kafasını kesseniz bile hemen yenisi çıkıyordu. Hatta vücudundan kopan kafası bile hala bir bilince sahipti. Dünya atmosferini manipüle edebiliyordu ve her türlü enerjiyi emerek kendi gücünü artırabilirdi. King Ghidorah Godzilla'nın bile canını okuduysa kendi statüsünde bulunan ejderhaları yenmek onun için çocuk oyuncağı olacaktır. bir numara Ancalagon the Black. Yüzüklerin Efendisi evreninde şimdiye kadar varlığı bilinen en büyük ejderha elbette Ancalagon olacaktır. Morgoth tarafından birinci çağda yetiştirildi ve Orta Dünya'da yaşayan en büyük ejderhaydı. Ancak Ancalagon'un tarihteki tek görünümü öfke savaşı ile sınırlı kalmıştı. Bu ejderhanın boyutu Smaug'dan neredeyse otuz kat daha büyüktü. Görselde de görebileceğiniz üzere dağları tutabilecek boyutta ellere sahipti. Ayrıca Orta Dünya'daki ejderhaların alev gücü diğer evrenlerdeki ejderhalara bin basacak kadar kuvvetliydi. Güç yüzüklerini eritebiliyorlardı ve genel olarak çok zeki varlıklardı. Bir ordu yönetecek ya da komut edebilecek donanıma sahiplerdi. İşte bu yüzden Orta Dünya ejderhalarını diğer ejderhaların üzerinde tutmak istedim. Zaten tüm bu listede yer alan ejderhalar bir araya gelse bile Ancalagon'u indirebileceklerini düşünmüyorum. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.